Efendim selamlar, saygılar, Söylem Haber Ajansı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kayseri'deyiz ve Kayseri'de, Kayseri deyince ilk akla gelen noktadayız. Erciyes'teyiz efendim. Erciyes görüyorsunuz başı bulutlara değmek üzere. Yıl on iki ay neredeyse tepesinde kar bulunan ve her mevsim özellikle yaz aylarında insanların çok yoğun rağbet gösterdiği bir alan. Kışın da işte kayak merkezlerinin bulunduğu Kayseri'ye muhteşem bir turizm katmanı sağlayan çok önemli bir nokta Erciyes. Ve Erciyes yaklaşık otuz milyon yıl önce patlayan lav ve patlayan oradan oluşan parçacıklarla Kapadokya'ya Kapadokya unvanını kazandıran nokta da işte burada patlamış volkan. Şu an yanmıyor olsa da üç bin dokuz yüz on yedi metrede çok dağın zirvesinde bulutlara kardeş olmuş, dost olmuş Erciyes'in zirvesinde ve tepesindeyiz. Ve muhteşem bir görüntü var, muhteşem bir hava, muhteşem bir atmosfer var. Yaz ayı olmasına rağmen çok muhteşem bir hava var, ee, çok serin bir hava var ve bu havada biz de neredeyse üşüyoruz. Bu yüzden mont giydik. Ee, insanlara havası, iklim o kadar çok net, oksijen o kadar değişiyor ki gerçekten burada hani hem yükseklik, hem hava, hem tabiat, hem görmeye değer akustik bir sistem, akustik düzen var burada. İşte buraya gelen insanlar binlerce kilometre yurt dışından, ülkenin dört bir yanından işte bu alanı kullananlar buraya gelip bir hafta on gün günübirlik hem mangallarını yapıyorlar, hem mesire alanı gibi kullanıyorlar, hem tatil yapıyorlar, hem çoluk çocuk ailesiyle hoş bir vakit geçiriyorlar, hem de günübirlik kaçamak noktaları, çok önemli noktalar burası. İşte Erciyes'e gelen insanlar hem havası değişiyor, hem suyu değişiyor. Ülkemizin en önemli turizm merkezlerinden bir tanesi. Yani buraya özellikle Kahramanmaraş, Kayseri, Ankara güzergahını kullanan, işte Nevşehir'i, Niğde'yi, Adana'yı kullananlar mutlaka Kayseri'ye bir nefeslik de olsa buraya bir gelip burada bir nefes alsınlar, burada bir keyif yapsınlar, insanın ruhuna, gönlüne format atsınlar, buradan öyle gitsinler diyoruz. Erciyes dün olduğu gibi bugün de yine gelenleri kucaklamaya, onları misafir etmeye devam ediyor efendim.